Merhaba. Bu videoda kan basıncı ölçümüne odaklanacağız. Kritik noktaları ve bazı hatırlatmaları gözden geçireceğiz. Çok iyi biliyoruz. Yüksek tansiyon hastalarında düzenli tansiyon ölçülmesi, verilen tedavinin takibi ve başarısı açısından çok önemlidir. Bu kısa videoda yoğun klinik pratik içinde sıklıkla atlanan bazı kritik noktaları, tekrarlanan küçük de olsa sonucu olumsuz etkileyen bazı hataları ya da eksiklikleri dikkatinize sunmak, bazı hatırlatmalar yapmak istedik. Kan basıncını ölçerken ölçümün doğru bir şekilde yapıldığından emin olmak için nelere dikkat edelim? Kan basıncı ölçümünü klasik oskültatuar yöntemle veya otomatik ya da elektronik cihazlarla yapabiliriz. Cihazlarımızın standartize olduğundan, sağlıklı ölçüm yaptığından emin olmalıyız. Tansiyon ölçümlerimizi koldan yapmalıyız. Ölçüm yaptığımız cihazın manşonunun uygun büyüklükte olup olmadığına dikkat etmeliyiz. İlk muayenede hastanın iki kolundan da ölçüm yapmamız ve bunu kaydetmemiz çok önemli. İki koldan yapılan ölçümler arasında beklenenden fazla bir fark varsa ölçümleri tekrarlamalıyız. Eğer fark devam ediyorsa sonraki ölçümleri yüksek değer alınan koldan yapmalıyız. Dikkat! Hastada aritmi varsa otomatik cihazlarla kan basıncı ölçümü hatalı sonuç verebilir. Bu nedenle kan basıncı ölçümü sırasında mutlaka palpasyonla nabzı değerlendirin ve düzensizlik varsa ölçümünüzü stetoskop kullanarak yapın. Peki, ölçüm sırasında hastanın pozisyonu nasıl olmalı ve nelere dikkat etmeliyiz? Birkaç hatırlatma. Ölçüm öncesi hastanızın oturur durumda en az 5 dakika dinlenmesine izin verin. Avuç açık, kol kalp seviyesindeyken ölçüm yapın. Her seferinde aynı koldan en az 2 dakika ara ile en az 2 ölçüm yapın ve değerlerin ortalamasını kaydedin. Önemli. Ölçüm öncesindeki 30 dakikalık süre içerisinde hastanın sigara, çay veya kahve içmemiş, tercihen yemek yememiş olması gerekir. Fenilefrinli nazal dekonjestanlar veya benzeri adrenerjik uyarıcıların kullanımı da hatalı ölçümlere neden olabilir. Ölçüm sırasında hastanın sırtını herhangi bir yere, örneğin arkalıklı bir sandalyeye yaslayarak oturmalı, tansiyon ölçülecek kolu da çıplak olmalıdır. Hasta ölçüm sırasında konuşmamalı, bacak bacak üstüne atmamalıdır. Manşon kalp düzeyinde olacak şekilde sarılmalı ve hastanın kolu desteklenmelidir.
Peki, kan basıncı ölçüm tekniği ile ilgili noktaları gözden geçirelim. Tansiyon aletinin manşonu alt ucu dirsek çukurunun 2,5-3 santim üzerinde olacak şekilde kolu sarmalıdır. Ölçüm sırasında stetoskopu manşonun altına sıkıştırmayın. Stetoskop dirsek çukurunda serbest durmalı ve cilde hafifçe bastırılmalıdır. Ölçüm için manşonu brachial arter üzerine yerleştirin ve doğru ölçüm için radyal nabzın kaybolduğu düzeyin 20-30 mm civa üstüne kadar manşonu şişirin. Stetoskopu brachial arter üzerine yerleştirin ve kontrol valfini açarak saniyede 2 ila 4 mm civa hızla indirin. Oskültasyon yöntemiyle ölçüm yapıldığında manşonun basıncı azaltılmaya başlandıktan sonra sesin ilk duyulduğu anda, bu aşamaya Korotkov faz 1 diyoruz. İşte bu anda okunan değer sistolik basınçtır. Sesin artık işitilmez olduğu anda okunan değer ise, buna da Korotkov faz 5 diyoruz, diastolik kan basıncı olarak değerlendirilir. Diastolik basınç çok düşük ise seslerin hafiflemeye başladığı düzey, yani Korotkov faz 4 diastolik basınç olarak kaydedilebilir. Manşon uzun süre şişirilmiş bırakılırsa venöz sistemde dönüş azalacağı için sesler güç duyulabilir. Venöz konjesyonu önlemek için ölçümler arasında en az 1 dakika bekleyin. Bunun tersine sesler zor duyuluyorsa hastanın kolunu baş seviyesinin üstüne kaldırın, eli 5-10 kez açıp kapatarak venlerin boşalmasını sağlayın ve ölçümü tekrarlayın. Ölçümleri aralarında ikişer dakika bırakarak en az 2 defa tekrarlayın. Diğer ölçümleri de aynı koldan yapın ve bunun sonuçlarının ortalamasını alın. Önemli bir not. Eğer iki değer arasındaki fark 5 mm civadan fazlaysa daha başka ölçümler de yapılmalı ve bunların sonuçlarının ortalaması alınmalıdır. Aritmisi olan hastalarda ortalama sistolik ve diastolik kan basıncı değerlerini elde etmek için birkaç ölçüm yapmak gerekir. Rutin kan basıncı ölçümü değerlendirmesinde neleri dikkate alalım? İlk muayenedeki ölçümler her iki koldan da yapılmalı. Yüksek olan koldaki kan basıncı hastanın kan basıncı olarak kabul edilmelidir. İzlemlerdeki kan basıncı ölçümleri tercihen sağ koldan yapılır. 65 yaşın üzerindekilerde, diyabetli hastalarda, ortostatik hipotansiyonun sık görüldüğü durumlarda ve antihipertansif ilaç tedavisi altındaki hastalarda ölçümlerin ayaktayken tekrar edilmesi gerekir.
Ayaktaki ölçümler hasta hemen ayağa kalkar kalkmaz ve ayağa kalktıktan 2 dakika sonra yapılmalıdır.
30 yaşın altındakilerde kan basıncı yüksek bulunmuşsa koarktasyonu ekarte etmek için bacaktan da ölçümler yapılması gerekmektedir. Prognostik önemi açıklık kazanmadığı için izometrik egzersizle kan basıncı ölçümlerinin rutin uygulamada yeri yoktur.
Peki ölçümü nasıl kaydetmeliyiz? Hastayı nasıl bilgilendirmeliyiz? Ölçümü hangi koldan ve hangi pozisyonda yaptığınızı, sistolik ve diastolik kan basıncı değerlerini kayıt altına alın. Ölçülen değer hakkında hastanızı bilgilendirin. Bulunan değerlere göre periyodik ölçümlerin ne kadar zamanda bir tekrarlanacağını ona ve yakınlarına anlatın. E-nabızdan hastanızın evde kan basıncı ölçümü kayıtlarını da inceleyerek kan basıncı durumuna ilişkin bilgi alın. Evde kan basıncı ölçümlerinin doğru ve düzenli uygulanmasına yardımcı olmak için hastanızı ve yakınlarını kan basıncı ölçümü videomuzu izlemek için yönlendirebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz.